Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde RecyclerView konusundan bahsedeceğiz. RecyclerView genellikle CardView ile beraber kullanılıyor. RecyclerView arkadaşlar, ListView ile aynı işi yapıyor. Yani liste şeklinde görünümler oluşturmak için kullanılıyor. Yalnız bazı avantajları var. Onlardan bahsedelim. Hafızayı daha verimli kullanıyor RecyclerView. Ve ayrıca CardView ile beraber daha estetik bir liste görünümü oluşturmamızı sağlıyor. Satır layout dosyası RecyclerView'de de var. Aynı ListView'de olduğu gibi. Satır tasarımlarını ayrı bir XML dosyasında yapıyoruz. Bu satır tasarımlarında da CardView kullanıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi gölgeli, çerçeveli görünümler elde edebiliyoruz. Daha görsel kart görünümleri elde edebiliyoruz. Şurada bir sonraki slaytta gördüğünüz gibi Facebook uygulamasında da CardView benzeri görünümler var. Dezavantaj olarak da ListView'in item click listener metodu yok. Böyle bir listener yazamıyoruz main activity içinde ama adapter içerisinde bunu halledeceğiz. RecyclerView adapter sınıfında listenerlarımızı yazacağız. Herhangi bir elemana tıklandığında, örneğin burada şuradaki çöp kutusuna tıklandığında silme işlemi yapılabiliyor veya resme tıklandığında farklı bir aktiviteye geçiş yapılabiliyor. Evet, neler yapacağımızı şimdi arkadaşlar uygulamalı olarak anlatalım. Daha önce yaptığımız bir uygulama vardı. Ondan devam edeceğiz. Firebase ürünler uygulaması. Daha önceki videoları izlerseniz buraya kadar olan kısmı arkadaşlar oradan takip edebilirsiniz. Biz sadece buradaki list view'i recycle view'e çevireceğiz. Şimdi bunu yapmak için öncelikle tasarımdan başlayalım. Tasarımda bir list view'imiz var. Şurada gördüğünüz gibi bunu siliyoruz. Bunun yerine bir recycle view ekleyeceğiz. Recycle view'imi ekliyorum. Gradle arkadaşlar Recycle View kütüphanesini otomatik kendisi ekleyecektir. Evet, Recycle View eklendi. Gradle'a baktığım zaman da şurada ilgili kütüphanenin eklendiğini görüyorsunuz. Recycle View'e bir isim verelim. Recycler View diyelim. Evet. Sınırları belirlemem gerekiyor. Şuradan sağa sürükleyerek sağa 0, sola 0, üst tarafta text view'in altına yapışsın. Alt tarafta da yine sayfanın ekranın altına yapışsın. Evet, sınırları belirledim. Şurada bir değil 0 dp'lik bir boşluk olsun. Şimdi kod kısmında neler değişecek ona bakalım. Main activity'ye geldim. Artık Recycle View kullanacağım için şu bölümleri iptal ediyorum. Recycle View ile beraber ayrı bir adaptör tanımlayacağım arkadaşlar. Onu birazdan tanımlarız. Şimdi şuradaki tanımlamaları da iptal edelim. Bunun yerine Recycle View'imizi tanımlayalım. Recycler View ismi yine Recycle View olsun. Array listemiz olacak yine aynı şekilde. Array liste bir değişiklik yok. Ürün sınıfından bir listemiz olacak. Ürün array list. Buradakiyle aynı aslında. Array liste bir değişiklik yapmıyoruz. Özel adaptör olarak da farklı bir adaptör tanımlayacağız. Buna 2 diyelim. Özel adaptör 2 olsun. Bunu birazdan tanımlayacağız.
Evet, şurada onCreate içerisinde de yine RecyclerView eşittir find view by id diyerek Recycle View'imizi tasarımla ilişkilendiriyoruz. Ve daha sonra özel adaptörümüzü tanımlıyoruz. Özel adaptör eşittir new özel adaptör 2 olacak. Şu anda tanımlı değil tabi. Burada bazı parametreler vereceğiz. Context'i vereceğiz ve bir de ürün array listini vereceğiz. Daha sonra RecyclerView set adapter diyerek aynı list view'de olduğu gibi bu özel adaptör arkadaşlar ilişkilendireceğiz RecyclerView ile. Evet, şimdi tasarımla ilgili arkadaşlar bir satır layout'umuz vardı. Ona geçelim. Layout klasörüne geliyorum. Evet, şurada bir satır layout'umuz vardı. Onda değişiklik yapmamız gerekiyor. Evet, list view'in satır tasarımı bu şekildeydi. Bunu üzerine şöyle değişiklikler yapacağız arkadaşlar. Card view kullanacağız. Burada linear layout yerine card view kullanacağız. Kod kısmına geliyorum. Linear layout yerine card view kullanacağım. Ancak card view burada görünmüyor. Card view'in tasarıma eklenmesi için öncelikle şuradan card view'i kütüphanesini eklememiz gerekiyor. Şuradaki download tuşuna basıyorum. Evet, yine Gradle dosyasına ilgili kütüphaneye ekliyor. Bakalım. Evet, Card View ile ilgili kütüphane eklenmiş. Şimdi satır tasarımına geçebilirim. Şurada kod kısmına geçiyorum. Buradan Card View diyorum. Linear layout yerine artık Card View kullanacağım. En sonunda da Card View geldi, görüyorsunuz. Card View içerisine aldı. Yalnız Card View frame layout'a benziyor. Yani frame layout gibi tüm nesneleri bağımsız yerleştiremiyorsunuz. Hepsi bir üst üste yerleşmiş oluyor. Bunun için Card View'in içerisinde bir constraint layout ekliyorum arkadaşlar. Çünkü nesneleri birbirine bağımlı olarak yerleştireceğim. Linear layout gibi alt alta veya yan yana yerleştirmeyeceğim. Şimdi image view'i ve diğer tüm elemanları constraint layout'un içerisine alıyorum. Constraint layout'um burada. Bunun şimdilik yüksekliğini parent yapalım. Tabii card view'in de yüksekliğini 100 dp değil, match parent yapalım. Daha sonra değişiklik yaparız. Şimdi image view'in öncelikle üst tarafa yapışmasını sağlayalım. Şuradaki image view'imizi sağa yapıştırıyorum. Yukarı yapıştırıyorum. Sola yapıştırıyorum. Evet. Sabit bir yükseklikte verebiliriz ama şimdilik bu şekilde kalsın. Match parent diyebiliriz. Evet, pardon, wrap content diyebiliriz. İçeriye göre otomatik değişsin. Örneğin başka bir resim yüklediğimizde ona göre küçülecektir. Gördüğünüz gibi wrap content yaptığımızda. Şimdilik büyük bir resim seçelim. Evet, bunun yerleşimini yaptık. Genişlikler yine match constraint olsun arkadaşlar. Tüm sayfayı kaplasın. Onun dışında yapacağımız bir diğer ayarda şuradaki resmin arkadaşlar şuradaki boşlukların görünmemesi. Resmin mümkün olduğunca büyük görünmesi. Onu daha sonra yaparız. Şimdilik bu şekilde kalsın. Şuradaki text view'lere gelelim şimdi. Text view'lerin yükseklikleri match parent değil, wrap content olsun. Şu text view de aynı şekilde wrap content.
Bunlar, bu 3 tane text view var. Bunu da wrap content yapalım. Evet, bunlar arkadaşlar nereye yerleşecek? Buraya bir linear layout ekleyelim. Alt alta yerleşim yapacağımız bir linear layout. Image view'in altına ekleyelim. Evet, image view'in altından başlasın bu linear layout. Evet, şu şekilde. Tabii match parent değil, bunu da wrap content yapalım. Image view'in altına yerleşti gördüğünüz gibi linear layout. Bunun içerisine de şuradaki ürün adı, ürün kodu gibi bilgileri bunun içerisine yerleştirelim. Satır fiyatı da bunun içerisine yerleştirelim. Gördüğünüz gibi alt alta linear layout'ta yerleşti. Evet, bir de beğen butonu için arkadaşlar bir image view ekleyeceğim. Beğen butonu için kullanacağım bir ikon eklemem lazım drawable içerisine. Sağ tuş diyerek drawable üzerine new vector asset diyerek bir kalp resmi ekliyorum. Favorite diyelim. Evet. Şu iki resmi kullanacağım. Öncelikle şu resim varsayılan olarak gelsin. Rengi kırmızı olsun. Boyutu da 40 dp olsun. İsmini de beğen boş diyelim. Diğeri de dolu olacak. Evet, şimdi beğen butonunu şu köşeye eklemek istiyorum. Bunun için bir adet image view ekliyorum. Linear layout'un içine eklemiyorum. Dışına ekliyorum. Beğen butonunu seçiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi köşeye geldi. Bunu sağ alt köşeye yerleştirmek istiyorum. Sağ alt köşe derken şu köşeye. Şu linear layout'u öncelikle biraz küçültelim. Genişliğini match parent değil de wrap content yapalım. Biraz küçülsün ki o köşeyi daha rahat görebilelim. Şu şekilde. Evet. Şimdi o köşeye yerleştirmek için şu constraint layout'un yüksekliğini wrap content yapalım. Tam olarak şu köşeyi yakalayabilmek için. Şimdi gelelim image view'imize. Image view'imiz, ikinci image view'imiz bu. İsmini şöyle değiştirelim. Img beğen olsun. Evet. Bunun altına, constraint layout'un altına, sağ tarafında constraint layout'un sağ tarafına yapıştırıyorum. Dolayısıyla sağ tarafa yapışmış oldu. Biraz daha yakınlaşalım şöyle. Peki bundan sonra ne yapacağız? Üst kısmını da şu tarafa, olmadı. Evet, Image View 2'nin altına yapıştıralım arkadaşlar. Evet, bakalım oldu mu? Şurada 32 piksellik bir boşluk oluşmuş. Bunu sıfır yapalım ki tam ortalı olsun. Sağ taraftan da biraz boşluk olsun. Buradan da 16 piksellik bir boşluk olsun. Evet, tam köşeye yapışmasın. Evet, gördüğünüz gibi sağ alt köşeye kalp resmini yerleştirdik arkadaşlar. Bir de bunun üzerinde bir text view olacak. Text view'imizi de ekleyelim. Kaç kere beğenildiğini puan olarak gösterecek. Yine linear layout'un içine değil arkadaşlar. Constraint layout'un içerisinde bir text view ekliyorum. Bu text view'i de buraya yerleştirmem gerekiyor. Bunu da yine sınırlarını buradaki kalbin sınırlarıyla arkadaşlar aynı sınırlar olacak şekilde yerleştiriyorum. Üst kısmı da kalbin üstüne. Evet, şu şekilde alt kısmı da kalbin altına gelecek şekilde yerleştirdim. Tam olarak kalple aslında üst üste gelmiş oldu. Üzerinde de şimdilik sıfır yazsın. Gördüğünüz gibi kalbin tam üzerine gelecek şekilde sınırlarını belirledik. Buradaki text view'in.
Evet, şimdi şuradaki linear layout'umuzun sağ tarafından kalbe doğru genişlemesini sağlayabiliriz. Sol tarafı da bu şekilde sol tarafa yapışsın. Tam ortalı oldu. Şimdi Match Parent diyerek genişliğini arkadaşlar bu alanı kaplamasını sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi. Şuradaki text view'lerin de sağ tarafa uzaması için text view'leri seçiyorum. Bunların da genişliklerini Match Parent yapıyorum. İçinde bulundukları linear layout'un arkadaşlar genişliğine sahip oldular. Ortalı olmasını istemiyorum. Gravity'lerini center değil de left yapacağım. Center iptal ediyorum. Apply diyorum. Sol taraftan başlasın yazılar görünmeye. Evet, bu şekilde bir görünüm elde ettim. Şimdi Card View ile ilgili şu ayarları yapmam lazım arkadaşlar. Öncelikle Card View'in bir corner radius, yani kenarları, köşeleri yuvarlama özelliği var. Buna 5 dp diyorum. Köşeler biraz yuvarlanacak. Burada görünüyor ama çalıştırınca görünecek. Daha sonra Card Elevation denilen bir de gölgelendirme seçeneği var. Buna da 5 dp diyorum. Daha sonra bir de margin değeri vereceğim. Yani şuradaki boşluğu oluşturmak istiyorum. Şu örnek resimde göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi bir boşluk var Card View'in etrafında. O boşluğu oluşturmak istiyorum. Onun için de margin özelliğine geliyorum Card View'in. Buraya 10 dp yazıyorum. Gördüğünüz gibi bir boşluk oluştu. Bu Card View tüm sayfayı kaplıyor. Bunun için de yine yüksekliğini Match Parent değil de Wrap Content yapıyorum. Gördüğünüz gibi içeriye göre boyutlandı. Yüksekliği küçüldü. Şimdi bunu kaydedelim. Şimdi gelelim özel adaptöre. Buradaki özel adaptörle arkadaşlar Recycle View'in özel adaptör arasında ufak farklar var. Şimdi onunla ilgili şu slayttan bakalım. Evet. Neler farklı? Şurada solda gördüğünüz arkadaşlar bir List View'in adaptörü, yani List View için kullanılan bir adaptör. Sağdaki ise Recycle View için kullanılan adaptör. Bazı bölümler aynı, bazı bölümler farklı. Önemli olan farklılık GetView içerisinde. GetView'deki kodları 3 parçaya ayırıyoruz. 3 farklı bölüme ayırıyoruz arkadaşlar. Şimdi onları teker teker anlatacağım. Şimdi yeni bir adaptör dosyası oluşturuyorum. Şurada şu özel adaptörü silmiyorum, kullanmayacağım ama şimdi kalsın. Java class diyorum. Buna da ne diyelim? Özel adaptör Recycle View, RV diyelim. Özel adaptör RV. OK diyelim. Şimdi bu Recycle View adaptörü şu sınıftan miras alıyor arkadaşlar. Recycle View nokta adapter sınıfından miras alıyor. Yalnız bu sınıftan miras alırken bir de View Holder denilen bir sınıfı oluşturmamı istiyor benden. Yani şuraya bir View Holder oluşturacağım. İsmi My View Holder olsun. Bu sınıf nasıl bir sınıf? Onu da içerisine oluşturuyoruz arkadaşlar. Bunun içerisine public class My view holder extends diyeceğiz. Bu da yine Recycle View kütüphanesinden View Holder sınıfından miras alacak. Gördüğünüz gibi. Evet, iki tane iç içe sınıf oluşturdum. Birisi Recycle View Adapter'dan miras aldı. Diğeri de Recycle View View Holder'dan miras aldı. Şimdi şuraya tekrar yazayım. My View Holder diye yazayım. Evet, şimdi oldu. Artık burada tanımladığım sınıfı parametre olarak da adapter'a vermiş oldum arkadaşlar burada. Şimdi bunların implement edilmesi gereken bazı metotları var. Onları implement edeceğim. Öncelikle View Holder'dan başlayalım. Alt Enter'a basıyorum. Create Constructor diyor. Bir constructor istiyor benden. Constructor'ını ekledim. Bunun da üzerinde Alt Enter'a basıyorum. Buna da implement edilmesi gereken metotları var. 3 tane. OK diyerek bunları da implement ediyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunların içerisine ne yazacağım? Ona gelelim. Öncelikle en kolaydan başlayalım. Şuraya get item count'a dizideki eleman sayısını yazmam gerekiyor. Aynı ListView'in adaptöründe olduğu gibi ama benim dizim şu anda tanımlanmadı. Öncelikle dizimizi tanımlayalım. Array list ürün diyelim. Ürünler diyelim kısaca. Daha sonra bunu constructor vasıtasıyla main activity'den almamız gerekiyor. Yani şurada gördüğünüz gibi ürün array listini constructor'la, bunun ismi arkadaşlar şey olacak. RV yazmıştık galiba, değiştirdik. 2 demedik. Şurada da yukarıda da değiştirelim bunu. Şuraya da yazalım RV diye. Farklı oldu anlaşılsın. Recycle View'in özel adaptörü. Şuraya da yazalım. Şimdi burada isterseniz context vermeyebilirsiniz. Şimdilik vermeyelim context'i. This'i yazmayalım. Evet, ürün listesini özel adaptöre bu şekilde constructor'la gönderiyoruz. Burada da özel adaptör, Recycle View özel adaptörde bir constructor tanımlamam gerekiyor. Alt insert'e basarak constructor'ımı oluşturuyorum. Ürünler array listini de constructor'a parametre olarak eklemesini istiyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi parametre olarak constructor'a ürünler geliyor ve ben burada ne yapıyorum? Yukarıda tanımladığım ürünler array listine private olarak tanımlayalım. Ürünler array listine bu gelen parametre içerisindeki ürünler dizisini atıyorum arkadaşlar. Ve artık sınıfımın içerisinde kullanabilirim. Örneğin burada eleman sayısını bulmak için ürünler nokta size metodunu kullanabilirim. Şimdi devam edelim. Şu MyViewHolder'da ne yapacağız? MyViewHolder aslında arkadaşlar bizim normal ListView'deki özel adaptörde GetView içerisinde yaptığımız işlemlerden şu işlemleri yapıyor. Text view'leri, image view'leri tanımlama işini yapıyor. Bunları buradan kopyalıyorum. Ve diğer Recycle View'in özel adaptörüne yapıştırıyorum. Şuraya super altına yapıştıralım. OK diyelim. Evet, burada Convert View tanımlanmıyor. Onun yerine Item View kullanıyoruz. Item View'leri buraya yapıştırıyorum.
Evet, item view üzerinden nesnelere erişiyoruz. Bana verdiği item view parametresi üzerinden. Bir de bu tanımlamaları şurada class satırı altında yapmam gerekiyor arkadaşlar. Aynı aktivitelerde onCreate üzerinde yaptığım tanımlama gibi. Bunları yukarı alıyorum. Şu şekilde. Dördünü de. Burada da tanımlama yapmıyorum. Sadece find view by ID ile tasarımla ilişkilendirmiş oluyorum. Evet, view holder'da arkadaşlar tasarımımızı yapmış oluyoruz aslında. Tasarımla ilgili nesnelerimiz view holder içerisinde tutuluyor. Zaten view holder demek görünüm tutucu demek. Şimdi birinci aşamayı tamamladık. İkinci aşama olarak da evet, şurada onBind view holder içerisinde ne yazacağız ona bakalım. Orada da arkadaşlar şu alttaki kısımdaki kodlar aslında oraya yerleşecek. Yani bir ürün nesnesi oluşturup onu text view ve image view'ler içerisine atmak için biz burada onBind view holder metodunu kullanacağız. Onları kopyaladım. Yalnız burada text view'lere, yani şuradaki nesnelere erişemiyorum. Ona erişmek için şu view holder sınıfından bana verilen holder nesnesini kullanacağım. Holder nokta diyerek onlara erişebilirim. Aşağıda tanımladığım text view ve image view'lere holder'la erişiyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Position değerini de bana veriyor zaten. Tek farkı ayrı ayrı tanımlanması. Recycle View'de List View'den farklı olarak Get View içerisindeki komutlar bu şekilde arkadaşlar. Satırlar farklı farklı metodlar aktarılıyor. Şimdi evet, son bir bölüm kaldı. Şuradaki Convert View Layout Inflater satırı. Bunu da kopyalıyorum. Bunu da onCreate View Holder içerisinde yazıyorum arkadaşlar. Burada da değiştirmem gereken noktalar var. Artık bir layout inflater almıyorum constructor içerisinde. İstersem alabilirim ama bunu şu parent nesnesinden de elde edebildiğimiz için bu layout inflater'ı şu şekilde değiştiriyorum. Layout inflater nokta from parent nokta get context diyorum arkadaşlar. Bu bana main activity'ye erişmemi sağlayacak zaten. Parent üzerinden main activity'ye erişebiliyorum bu şekilde. Main activity'nin layout inflater'ına erişebiliyorum. Bunu da bir view nesnesine aktaralım. İşimiz bitmedi. Benden arkadaşlar bu onCreateViewHolder metodu bir myViewHolder nesnesi döndürmemi istiyor. Return olarak bir myViewHolder nesnesi oluşturmam lazım. Oluşturalım. MyViewHolder diyelim. VH diyelim buna. Evet, bunu myViewHolder olarak oluşturalım. Parametre olarak da benden bir view istiyor arkadaşlar. Item'i. Şurada oluşturduğum view'i buna parametre olarak veriyorum. Ve bu view holder'ı da return ediyorum. Yani bu metodun geri dönüş değeri olarak yazıyorum. Evet, Recycle View'in özel adaptörünü bu şekilde tanımlıyoruz arkadaşlar. Birkaç ekleme daha yapacağız. Şimdilik bu şekilde bir deneyelim, test edelim, nasıl çalıştığını görelim. Main Activity'ye geliyorum. Herhangi bir hata var mı bakalım. Şurada özel adaptörü kullanmıyorum artık. Özel adaptör Recycle View kullanıyorum. Onu değiştirelim. Burada List View'in Set on Item Click Listener metodu var. Recycle View'in arkadaşlar tıklanma özelliği bu şekilde kullanılamıyor maalesef. Direkt olarak bir item click listener yazamıyoruz. Bunu iptal ediyorum. Farklı şekilde yapacağız onu. Şimdilik yaptığımız işlemleri bir test edelim, görelim. Çalıştırıyorum.
Evet, bir şeyi unuttuk arkadaşlar. Görüntü gelmedi. Recycle View'i tanımladıktan sonra bir de Layout Manager tanımlamak gerekiyor arkadaşlar. Layout Manager yazarsanız Manager 3 tane farklı Layout Manager var arkadaşlar. Birincisi Linear Layout Manager, yani yatay veya dikey olarak aynı list view'de olduğu gibi elemanları alt alta yan yana yerleştirmeyi sağlayan Linear Layout Manager. Grid Layout Manager'da tablo şeklinde satır ve sütunlarla bize elemanları yerleştirmemizi sağlıyor. Staggered Grid Layout Manager ise yine Grid Layout Manager gibi satır ve sütunlarla ama burada satırlar arkadaşlar, elemanlar farklı yüksekliğe sahip olabiliyor. Bunu kullanacağız biz. Staggered Layout Manager'ı seçiyorum. Kısaca Manager diyorum. Eşit New Staggered Layout Manager diyorum. Benden iki tane parametre istiyor. Birisi sütun sayısı, kaç sütundan oluşacak? İki sütun oluşacak. Bir de yatay mı dikey mi kaydırma yapmak istediğimi soruyor. Ben vertical seçeneğini seçiyorum. Aşağı doğru dikey bir kaydırma yapacağım. Daha sonra Recycle View'in arkadaşlar, Recycler View'in Set Layout Manager metoduyla bunu ilişkilendiriyorum. Manager diyorum. Bu şekilde yaptığım zaman görüntü elde etmem gerekiyor. Bakalım, tekrar çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi iki sütun halinde ürünlerim göründü. Staggered Grid Layout Manager'la içeriye göre farklı yüksekliğe sahip olabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soldaki ürünle sağdaki ürün farklı boyutlara sahip olabiliyor. Şimdi şuradaki resimler boşluklu arkadaşlar. Sağda solda boşluklar kalmış. Bunu istemiyorum. Bu boşlukları gidermek için satır tasarımına tekrar geliyorum. Şu Image View'in Adjust View Bounds, yani en boy oranını koruyarak büyütmesini istiyorum. Şu şekilde tıkladım. Gördüğünüz gibi boşluk kalmayacak şekilde büyüdü. Şimdi tekrar çalıştıralım ve değişikliği görelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar boşluk kalmadı. Bazı resimlerin solunda beyaz bir alan olduğu için o boşluklar görünüyor. Normalde resimlerin eğer sağında solunda boşluk yoksa şu şekilde çerçeveye oturacak şekilde görünecektir. Bir de zemin rengini şuradaki gibi arkadaşlar koyu bir renk yapmak istiyorum. Daha kartlar belli olması için. Onun için Main Activity'ye geliyorum. Main Activity'nin tasarımına. Şuradaki List View'in zemin rengini, background color'ını arkadaşlar, daha önce belirlediğim bir renk vardı. Onunla değiştiriyorum. 203, 209, 223. Evet, şu renk az önceki slaytta gösterdiğim şu zemin rengi bu. Bunu seçiyorum ve tekrar çalıştırıyorum.
Yani kartlar daha belli olmasını istiyorum. Beyaz olduğu için zemin çok belli olmuyor şurada. Evet, gördüğünüz gibi artık zemin rengi değişti. Kartlarım daha da belirgin hale geldi. RecyclerView ile ilgili anlatacağımız şeylerden son bir tanesi de şu: resme tıklandığında diğer bir aktiviteye geçmesi veya beğen butonuna tıklanma olayı. Resme tıklandığında bir işlem yapmak için özel adaptörü kullanacağız arkadaşlar. Özel adaptörün içerisinde view holder'ı kullanacağız. Şurada view holder içerisinde gördüğünüz gibi resim ve text view'lerimiz tanımlanmıştı. Resme tıklandığında img resim diyelim. Set on, aynı buton gibi set on click listener metoduyla arkadaşlar listener'ımızı oluşturuyoruz. New control boşluğa basarak aynı butonlar için yaptığımız gibi on click metodunu oluşturuyoruz. Burada bir toast mesajı verelim. Toast mesajı yazabilmek için arkadaşlar bir context'e ihtiyacım var. Main activity içerisinde this diyerek context'e erişebiliyorduk ama burada context'e erişemiyoruz. Dolayısıyla toast mesajı kullanmak mecburiyetindeyseniz context'i, yani main activity'den context bilgisini parametre olarak buraya göndermeniz gerekiyor. Parametreleri constructor içerisinde gönderiyorduk. Şurada gördüğünüz gibi buraya bir context tanımlayalım. Context, context diyelim. Alt enter'la import class yapalım. Şurada da yine bir context tanımlayalım arkadaşlar. Private. Bu sınıf içerisinde her yerde kullanabilmek için. Daha sonra da burada this nokta context eşittir context diyelim. Gelen context'i yukarıdaki context'in içine atıp her yerde kullanabileceğiz artık. Şimdi toast mesajı içerisinde arkadaşlar bu context'i kullanabilirim artık. Burada örneğin resme tıklandı diyebilirim. Tıklandı veya intent yazarak diğer aktiviteye geçiş yapabilirim. Şimdi toast mesajı verelim. Aynı şekilde beğen butonuna da bir tıklama olayı yazabilirsiniz ama beğen butonunu burada tanımlamadık. Onu beğen butonunu anlattığım videoda ayrıca ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdilik sadece resme tıklandığında bir işlem yaptıralım. Main activity'ye geçiyorum. Main activity'de context'i de şu şekilde parametre olarak veriyorum. Constructor içerisinde bu main activity'yi kullanarak da toast mesajlarını gösterecektir. Şimdi normalde list view'e tıklandığında arkadaşlar şurada ne iş yapıyordu? Diğer aktiviteye geçiş yapıyordu gördüğünüz gibi. Bu kodları isterseniz alıp şu özel adaptörün içerisine yazabiliriz. Toast mesajı ile beraber bu şekilde geçiş de yapabilir. Burada gördüğünüz gibi yine main activity hata veriyor. Bunun yerine context yazıyorum. Context. Intent'leri alt enter'la import class yapıyorum. Start activity de arkadaşlar context üzerinden çalışıyor. Main activity içerisinde olduğumuz için herhangi bir şey yazmamıza gerek yok ama burada context üzerinden bu şekilde çalıştırmamız gerekiyor. Position değeri yok. Bu MyViewHolder içerisinde. Normalde onBind ViewHolder'da veriyor bunu bize ama burada ViewHolder içerisinde vermiyor. Bunu da şu şekilde elde edebiliyoruz. Get adapter position Metoduyla arkadaşlar bu adaptörün içerisindeki eleman sırasını alabiliyoruz bu şekilde. Ürün array listemiz yerine burada ürünler dizisini kullanmıştık. Bu şekilde diğer aktiviteye geçiş yapabilmemiz gerekiyor. Bir de toast mesajı vermiş olduk bu şekilde. Şimdi çalıştırıp test edelim. Evet, tıklama olayını resme yazdık. Buradaki text view'lere veya beğen butonuna yazmadık. Dolayısıyla resme tıkladığımızda bir toast mesajı ve diğer aktiviteye geçiş işlemi yapmış olduk arkadaşlar. İstersek diğerlerine de click olayı, click metodu yazabiliriz. Şimdilik RecyclerView ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar.